Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, Y K S iki bin yirmi iki tayfa çalışmalar nasıl gidiyor? Bunları yorumlar kısmından bana söyleyin arkadaşlar. Sorularınız var mı? Çalışmalar son gaz devam ediyor mu? Bir sıkıntımız var mı? Ne tür videolar istiyorsunuz? Bana bunu yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Biz de sizlere bunlar için yardım edelim. İstediğiniz konular için videolar çekmeye çalışalım arkadaşlar. Evet, son bir uyarım daha var arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra hemen videoya giriş yapacağız. Dostlarım, kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Sizlerin desteklerine gerçekten çok ihtiyacım var ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla sürenizi almadan hemen bugünkü konuya giriş yapalım. Bugünkü konumuz T Y T'de son üç yılda, önceki yıllarda bakarak özellikle son üç yılı ele aldığımızda arkadaşlar T Y T bakımından Ö S Y M Türkçeden, matematikten, tarihten, coğrafyadan, felsefeden, dinden, fizikten, kimyadan, biyolojiden, bütün derslerden en çok hangi konuları sormuş? Bizlere net getiren konular hangiler? İşte bunları konuştular arkadaşlar. Hadi gelin şu videoya giriş yapalım. Tekrardan hoş geldiniz dostlarım. T Y T Türkçe'ye giriş yapalım. T Y T Türkçe'de ses bilgisi konusundan giriş yapalım. Ses bilgisinde arkadaşlar son üç yılda iki bin on dokuzda soru gelmiş, iki bin yirmide gelmemiş, iki bin yirmi bir yılında bir soru gelmiş ve toplamda ses bilgisi konusundan son üç yılda iki soru gelmiş arkadaşlar. Dil bilgisi tarafına baktığımızda dil bilgisinden iki bin on dokuzda ciddi bir rakam sekiz soru, iki bin yirmide üç soru, iki bin yirmi birde iki soru gelmiş ve son üç yılda on üç soru gelmiş arkadaşlar. Bir düşüş var neyde? Dil bilgisinde. Peki noktalama işaretleri arkadaşlar. Noktalama işaretlerinde iki bin on dokuzda bir, yirmide iki ve yirmi birde iki soru gelmiş. Son üç yılda beş. Yazım kurallarında arkadaşlar iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmide iki ve iki bin yirmi birde iki, her yıl yazım kurallarından son üç yılda ikişer soru sormuşlar ve toplamda altı soru. Cümlede anlam, e, konusunda arkadaşlar iki bin on dokuzda üç, iki bin yirmide altı, iki bin yirmi birde üç soru gelmiş ve son üç yılda on iki soru gelmiş arkadaşlar cümlede anlamda. Sözcükte anlamda arkadaşlar iki bin on dokuzda üç, iki bin yirmide bir ve iki bin yirmi bir yılında gerçekten ciddi anlamda beş soru gelmiş ve son üç yılda dokuz soruyu sözcükte anlamda görmüşüz. Peki biz ne diyoruz? Sabah paragraf, akşam paragraf, paragraf çok önemli, paragraf şöyle, paragraf böyle. Gelelim ona arkadaşlar. Paragraftan bize kaç soru soruyor son üç yılda?
Arkadaşlar iki bin on dokuz yılında yirmi iki soru gelmiş paragraftan. iki bin yirmide yirmi altı, iki bin yirmi birde yirmi beş ve son üç yılda yetmiş üç soru gelmiş arkadaşlar paragraf kısmında. Yani bizim için paragraf çok önemli. Sadece paragraf diye geçmeyin arkadaşlar. Cümlede anlam on iki soru. Sözcükte anlam dokuz soru. Bunlar da arkadaşlar ne? Paragrafın alt konuları olarak ele alabiliriz. Bu verdiğim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi konuyu arkadaşlar. E, hiçbirinin içerisinde yıldızlama yapmadım. Diğerlerinde yıldızlama olacak. Matematikte diğer konularda işte, e, her yıl daha standart geldiği, böyle diğer yıllarda da sürekli gelen konulara yıldız attım. Ama Türkçe'de bu konuları yıldız atmama gerek yok. Bu saydığım yedi konuyu adımız gibi bilmeliyiz arkadaşlar. Peki gelelim T Y T matematiğe. T Y T matematikte ben sözelciyim. İşte e, hangi konulardan ne çıkarabilirim? Veyahut da dostum sen bana işte ben sözelci olsam da olmasam da eşit ağırlıkçıyım, sayısalcıyım, hangi konuları önerirsin diye geldim. Arkadaşlar yaklaşık on beş konu falan söyleyeceğim. İçinde sözelcilere özel, içinde sözelcilere özel, matematiği zayıf özel olanlara özel yıldızlama yaptım arkadaşlar. O konulara çalışmanızı tavsiye ederim. Şimdi ilk başta temel kavramlardan başlayalım. Temel kavramların yanına bir yıldız koyabilirsin dostum, çünkü gerçekten ciddi anlamda diğer yıllarda da e, soru gelmiş. iki bin on dokuzda dört soru, iki bin yirmide bir soru, iki bin yirmi birde üç soru gelmiş arkadaşlar ve toplam üç yılda sekiz soru gelmiş temel kavramlardan, diğer yıllarda da mutlaka gelmiş arkadaşlar. Yanına çünkü yıldız koymuşum. Sayı basamakları. Sayı basamaklarına da bir yıldız koy dostum, çünkü bundan son üç yıldan verdik ama iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on altı, iki bin on beş yıllarında da gelmiş. Yani yıldız koyduklarım diğer yıllarda da geldiğini işaret ediyor. iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmide bir, iki bin yirmi birde iki, yani toplamda son üç yılda arkadaşlar beş soru gelmiş. Bölünebilme kuralları, bunun yanına yıldız koymana gerek yok. Yani standart olarak her yıl gelmemiş. Bunu hemen şöyle bir e, söyleyeyim. iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide bir, iki bin yirmi birde bir yıl, e, soru gelmiş ve toplamda son üç yılda üç soru gelmiş. Rasyonel sayılarda iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide üç ve iki bin yirmi bir yılında soru gelmemiş. Toplamda dört soru olmuş. Basit eşitsizliklerde arkadaşlar iki bin on dokuzda soru gelmemiş. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde birer soru gelerek toplamda son üç yılda iki soru gelmiş. Mutlak değerlere bir yıldız koyalım. Her yıl standart olarak geliyor arkadaşlar. Mutlak değer. Mutlak değer iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde birer soru gelerek son üç yılda üç soru gelmiş. Diğer yıllarda da geliyor arkadaşlar.
Üslü sayılara bir yıldız koyalım arkadaşlar. Çünkü son üç yılda üç soru gelmiş, birer soru olmak üzere ve önceki yıllarda da gelmiş arkadaşlar. Köklü sayılara bir yıldız koyalım arkadaşlar. Son üç yılda birer soru gelerek toplamda üç soru gelmiş ve üslü sayılarda olduğu gibi diğer yıllarda da gelmiş arkadaşlar. Bu üç konu mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar çok önemli. Buna yıldız koy. Oran orantı konusuna baktığımızda iki bin on dokuz yılında gelmemiş, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında birer soru gelerek son üç yılda arkadaşlar iki soru gelmiş. Denklem çözmede arkadaşlar baktığımızda iki bin on dokuzda bir soru, iki bin yirmide soru gelmemiş, iki bin yirmi birde iki soru gelmiş ve son üç yılda üç soru bu konudan gelmiş. Problemlere yıldız koy. Özellikle sözelci dostlarım, bunlar bizim dostumuz biliyorsunuz. Problemlerde iki bin on dokuzda on iki, iki bin yirmide on üç, iki bin yirmi birde on bir soru gelmiş ve son üç yılda otuz altı soruyu biz burada görmüşüz arkadaşlar. Kümeler kartezyen çarpım konusuna geldiğimizde buna da yıldız koy dostum. Çünkü bu da son üç yılda birer soru gelmiş, üç soru çıkmış buradan ama diğer yıllara baktığımızda diğer yıllarda da soru gelmiş. Fonksiyonlara yıldız koyalım. Fonksiyonlar gerçekten önemli bir konu. Çünkü son üç yılda altı soru gelmiş. İkişer soru arkadaşlar. iki bin on dokuzda iki soru, iki bin yirmide iki soru, iki bin yirmi birde iki soru gelmiş. Toplamda altı soru fonksiyonlardan gelmiş arkadaşlar. Permütasyon, kombinasyon konusuna yıldız koymamıza gerek yok arkadaşlar. iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide iki soru gelmiş. iki bin yirmi birde soru gelmemiş. Son üç yılda üç soru gelmiş arkadaşlar. Ama olasılık konusuna mutlaka yıldız koymalısın. Çünkü olasılık konusu diğer yıllarda da gelmiş. Son üç yılda üç soru gelmiş. Her yıl düzenli olarak bir soru mutlaka çıkmış. Peki ben sözelciyi matematikte en çok hangi konulara örnek almalıyım? Hangi konuları daha fazla çalışmalıyım diye baktığımızda arkadaşlar size iki, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane konu vereceğim. Bunlardan bir tanesi önemli olan temel kavramlar. Sözelci dostum yaz bunu. Temel kavramlar, sayı basamakları, mutlak değer, üslü sayılar, köklü sayılar, problemler, kümeler, kartezyen çarpımı, fonksiyonlar ve olasılık. Bu konulara sözelci dostlarım biraz daha dikkatli çalışsın. Çünkü düzenli olarak her yıl soru geliyor. Evet, T Y T sosyal kısmına geldiğimizde zaten T Y T sosyalde sözelcileri ayırmıyoruz. Hepsine çalışıyoruz. Burada kime ayırıyoruz? Sayısalcılara. Eşit ağırlıkçılar çalışabilir. Sayısalcı arkadaşlarım net, net yapmak istiyorsan sosyalde yıldızladığın konuları mutlaka iyi bir şekilde çalışmalısın. Aynı şekilde matematikte sözelcilere söylediğim gibi. Hemen T Y T tarihten başlayalım. T Y T tarihte arkadaşlar İlk ve orta çağlarda Türk dünyası. Bak, ilk ve orta çağlarda Türk dünyası konusunu işaretle sayısalcı dostum. Son üç yılda birer soru gelerek üç soru gelmiş. Ee, ama diğer yıllarda da soru gelen bir konu olduğunu belirtmek isterim. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri konusunu işaretleyin, yıldızlayın, üç beş yıldız koyun arkadaşlar. Çünkü her yıl geliyor. iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir sorular gelmiş birer tane. Son üç yılda üç soru gelmiş. Önceki yıllara baktığımızda da gelmeyen yıl yok arkadaşlar. Sözelci, eşit ağırlıkçı, sayısalcı fark etmez. Y K S'ye girecek olan tüm öğrenciler bu konuya iyi çalışsın. Uluslararası ilişkilerde denge stratejisi konusunu işaretlemene gerek yok. iki bin on dokuzda hiç soru gelmemiş. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında birer soru gelerek son üç yılda iki soru gelmiş. Önemli bir konu. Sayısalcı dostum, senin yani bu konuya çalışıp çalışmaman sana kalmış. Ama çok çıkan iki konuda söyleyeceğim tarihten. Ee, yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti ve dünya konusunda iyi çalışalım arkadaşlar. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında soru gelmemiş. Son üç yılda bir soru gelmiş. Ama diğer yıllara baktığımızda gerçekten soru potansiyeli yüksek. Gerçekten son üç yılda bir soru gelmiş olabilir ama önceki yıllara baktığımızda soru gelen bir konuydu arkadaşlar. Son üç yılda soru bir tane gelmiş ama gelebilir. Gelebilme ihtimali yüksek olduğu için ele aldım. Milli mücadele. İşaretle sayısalcı dostum. Bu konuda önemli. Bizim için önemli tabii ki de ama sayısalcı dostum, tarihten, sosyal kısmından ne çıkaracağın konular arıyorsan işte veriyorum. iki bin on dokuzda, iki bin yirmide, iki bin yirmi birde birer soru gelmiş. Son üç yılda üç soru gelmiş arkadaşlar. İşaretle bunu. Atatürkçülük ve Türk İnkılabı, bunu da işaretle dostum. iki bin on dokuzda bir soru, iki bin yirmide soru gelmemiş. iki bin yirmi birde soru gelmiş. Toplamda son üç yılda iki soru gelmiş ama diğer yıllara baktığımızda gerçekten soru gelen bir konu olduğunu söyleyebilirim. Tekrardan söylüyorum sayısal dostum. Bu konulara iyi ele al. Bak söylüyorum. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası yaz. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletleri. Milli mücadele, Atatürkçülük ve Türk İnkılabı. Bu konulara çalışırsan tarihte beş soruda üç dört net yapabileceğine inanıyorum. Peki gelelim coğrafya kısmına. Coğrafyada da aslında sözelcilerde bir sıkıntı var. Hani dünyanın şekilleri ve hareketleri şudur budur. Zor konular var. Evet, gerçekten zor konular var. Ben birkaç tane konu vereceğim burada. Ee, bu konulara mutlaka iyi çalışın arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, altı yedi tane konu var. Harita bilgisi. Bakın arkadaşlar, iki bin on dokuzda gelmemiş, iki bin yirmi bir yılında gelmemiş. Son üç yılda bir soru gelmiş. O da iki bin yirmi yılında. Ama harita bilgisi konusu baktığımızda diğer yıllara gerçekten soru potansiyeli taşıyan bir konu olduğunu söyleyeyim. O yüzden harita bilgisi konusuna mutlaka çalışın. Sayısalcı arkadaşım sen çalışmak zorunda değilsin. Ama sözelci ve eşit ağırlıkçı arkadaşım sen çalış. İklim bilgisi konusu arkadaşlar iki bin on dokuz iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılında son üç yılda, iki bin yirmi yılında gelmemiş, diğer iki yılda gelmiş, son üç yılda iki soru gelmiş. Ama sayısalcı arkadaşım, coğrafyadan bir konu çalışmak istiyorsan bu iklim bilgisi konusu olabilir. Bunu işaretle. İç ve dış kuvvetler. İç ve dış kuvvetler konusu iki bin on dokuz yılında önümüze çıkmamış ama iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında önümüze çıkmış arkadaşlar. Son üç yılda iki soru gelmiş. Nüfus ve yerleşme. Evet, coğrafyanın en en önemli olan konusu. Bütün Y K S'ye giren öğrencilerin bilmesi gereken bir konu coğrafyada. Çünkü her yıl geliyor arkadaşlar. Sayısalcı arkadaşım, buna iyi çalışırsan bir net kazanırsın coğrafyadan. Nüfus ve yerleşme dedik çünkü iki bin on dokuzda iki soru, iki bin yirmide bir soru, iki bin yirmi birde bir soru, toplamda son üç yılda dört soru gelmiş. Diğer yıllara baktığımızda standart olarak gelmeyen bir yıl yok. Bölgeler konusu iki bin on dokuzda gelmemiş, iki bin yirmide ve iki bin yirmi birde birer soru gelmiş ve toplamda iki soru gelmiş son üç yılda. Ben doğal afetler konusunda aldım. Son üç yılda bir soru gelmiş aslında. iki bin on dokuz yılında bir soru, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında soru gelmemesine rağmen ben ele aldım. Çünkü doğal afetler günümüz içerisinde çok fazla olmaya başladı. Diğer yıllara baktığımızda gerçekten soru kapasitesi olan bir konuydu. Sadece son üç yılda bir soru olmadı. Ama ben gelebilme ihtimalinin aynı harita bilgisinde olduğu gibi yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Peki T Y T felsefe kısmına geldiğimizde, T Y T felsefe kısmında arkadaşlar felsefenin alanı konusu son üç yılda üç kez sorulmuş. iki bin on dokuzda bir soru gelmiş, iki bin yirmi yılında sorusu gelmemiş, iki bin yirmi bir yılında iki soru gelmiş arkadaşlar. Sayısalcı arkadaşım, bu konuya işaret koyabilirsin. Bilgi felsefesi konusu son yılda gelmemiş olabilir ama önceki yıllara baktığımızda e, mutlaka mutlaka soru gelen bir konu. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yılında birer soru gelmiş, iki bin yirmi bir yılında soru gelmemiş. Toplamda son üç yılda iki soru gelmiş arkadaşlar. Varlık felsefesi, bu konuya da bir yıldız koyabilirsin dostum. iki bin on dokuz yılında gelmemesine rağmen diğer yıllarda gelmiş. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında birer soru gelerek son üç yılda iki soru gelmiş. Ahlak felsefesi konusuna da bir yıldız koyabilirsin dostum. Ee, iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide iki, iki bin yirmi bir yılında gelmemiş ama diğer yıllara baktığımızda soru kapasitesi, soru gelme sayısı olarak gerçekten yüksek bir konu. Son üç yılda da üç soru gelmiş. Siyaset felsefesi de önemli bizim için. iki bin on dokuzda bir, iki bin yirmide soru gelmemiş, iki bin yirmi birde bir soru gelmiş. Son üç yılda iki soru. Sayısalcı arkadaşım, felsefeden net yapmak istiyorsan bilgi felsefesi, varlık felsefesi ve ahlak felsefesine mutlaka mutlaka çok daha iyi bir şekilde çalışman gerekiyor. Peki gelelim T Y T Din konularına. T Y T din konularına baktığımızda bilgi ve inanç arkadaşlar mutlaka çalışmalısın sayısalcı dostum. Sen de aynı şekilde, çünkü her yıl standart olarak geliyor. iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmide bir, iki bin yirmi birde bir soru gelerek son üç yılda dört soru gelmiş. İbadetler konusu iki bin on dokuzda gelmiş, iki bin yirmi bir yılında gelmemiş, iki bin yirmi bir yılında bir soru gelmiş. Toplamda son üç yılda iki soru gelmiş arkadaşlar. Ahlak ve değer konusu sayısalcı arkadaşım dinden dinden net yapmak istiyorsan bu konuda iyi bir şekilde çalışmalısın. Ee, son üç yılda birer soru gelerek toplamda üç soru gelmiş. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konusu da önemli arkadaşlar. Son üç yılda iki soru gelmiş. iki bin yirmi bir yılında gelmemiş. Diğer iki yılda gelmiş arkadaşlar. Vahiy ve akıl konusu da bizim için önemli. Ee, iki bin on dokuz yılında gelmemiş ama iki bin yirmide iki, iki bin yirmi birde bir soru gelerek toplamda son üç yılda üç tane soru gelmiş. Evet arkadaşlar, gelelim T Y T fen kısmına. Işıkta bir sıkıntım oldu arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Işıkta bir problem oldu. O yüzden e, ışığım bozuldu. Bu videoda böyle olacak. Umarım bu video size faydalı olmuştur. E, konulara gelelim hemen T Y T fizikte. T Y T fizikte dostum, sözelci dostlarım, net yapmak istiyorsak söyleyeceğim konular çok önemli. Fizik bilimine giriş konusu arkadaşlar baktığımızda son üç yılda bir soru gelmiş olabilir. iki bin on dokuzda gelmemiştir, iki bin yirmi birde gelmemiştir, iki bin yirmi yılında gelmiştir. Ama fizik bilimine giriş konusu gerçekten bizim için önemli. Ama e, bu üç konu, özellikle şimdiki söyleyeceğim üç konu sözelci arkadaşlarım mutlaka mutlaka işaretlesinler. Isı, sıcaklık ve genleşme konusu arkadaşlar her yıl standart olarak gerçekten geliyor. Son üç yıllara üç konu gelmiş. Hareket ve kuvvet her yıl mutlaka geliyor arkadaşlar. Son üç yıllara üç soru gelmiş. Birer konu olarak, soru olarak. Optik konusu arkadaşlar iki bin on dokuzda iki, iki bin yirmide bir, iki bin yirmide bir soru olmak üzere toplamda son üç yılda dört soru gelmiş arkadaşlar. Sözelci dostum fizikten yani e, fen kısmından net yapmak istiyorsan ve fizik dersi ise ısı, sıcaklık ve genleşme, hareket ve kuvvet, optik konularına iyi bir şekilde çalışmanı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, T Y T'de bakalım e, fen kısmında şimdi kimya konularına. Şimdi sözelci arkadaşım yine <laughs> sana uyarılar yapacağım bu söylerken. Şimdi kimya bilimi bizim için önemli arkadaşlar. iki bin on dokuzda soru gelmemiş, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında birer soru gelerek son üç yılda iki soru çık-, iki soru çıkmış bu, e, konudan. Periyodik tablo arkadaşlar iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yılında birer soru gelerek, e, son üç yılda iki soru gelmiş. Sözelci arkadaşım bu söyleyeceğim konu senin için önemli. Fen kısmından gerçekten, e, net yapmak istiyorsan. Maddenin halleri konusu her yıl standart olarak geliyor arkadaşlar. E, son üç yıllara üç soru gelmiş. Birer soru olmak üzere. Kimyasal tür arası etkileşim konusu çok önemli. Sözelci dostum, e, şey yapmak istiyorsan, fen kısmında net yapmak istiyorsan bu konuyu da işaretlemelisin. Son üç yılda birer soru olmak üzere üç soru gelmiş. Diğer yıllarda da geliyor arkadaşlar bu. Yani ben son üç yılda geldiği için söylemiyorum. Diğer yıllarda da bakıyorum. Karışımlar da aynı şekilde işaretlemelisin dostum. Ee, bu konuda da gerçekten her yıl soru geliyor. Aynı şekilde son üç yıllara her yıl bir soru olmak üzere üç soru gelmiş toplamda. Peki son dersimiz olan T Y T biyoloji konusunda konuşalım. T Y T biyolojide arkadaşlar canlının temel bileşenleri konusu bizim için çok önemli. Bunu işaretlemelisin dostum. Çünkü diğer yıllarda da her yıl geliyor ve son üç yılda üç soru gelmiş. Canlıların sınıflandırılması aynı şekilde sözelci dostum, net yapmak istiyorsan bu konuya da çalışmalısın. Her yıl mutlaka soruyor Ö S Y M ve son üç yılda üç soru gelmiş. Kalıtım sorusu, kalıtım konusu bizim için de önemli arkadaşlar. iki bin on dokuz, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında sorular gelmiş. iki bin yirmi yılında iki soru gelmiş. Son üç yılda dört soru gelmiş arkadaşlar. Ekosistem, ekoloji konusu da bizim için önemli. Son üç yılda soru gelmiş ve son üç yılda da üç soru karşımıza çıkmış bu konuda. Evet arkadaşlar, derslerimizi bitirdik. Hepsini konuştuk. Detaylı olarak sizlere daha çok konularla ilgili bilgiler vereceğim arkadaşlar. Umarım bu video sizlerin hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilsen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Seni seviyorum. Sıkı sıkı çalışmaya devam et. Hoşça kal. Kendine iyi bak.